<laughs>
Tatlı. Ay saye. Çok güzel oldu. Şimdi limonumuzu alıyoruz elimize. Limonunu yala, limonunu ısır, limonunu yala, limonunu ısır. Peçete. Nam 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 nam. Isır dudağını. Hı? 2, 3. Şimdi burası. Hı? Hı? Isır. Hı. Öğretmenim o zaman daha güzel konuşmamı mı sağlıyor? Ha, tamam. Hadi dans.
Öğretmenim, sizin çocuklarınız var mı?
Efendim bebeğim. Var. Benim oğlum 24 yaşında.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Ay, teşekkür ederim. Yerim ben seni. Tatlım benim. Çok zarifsin, çok naifsin. Hadi söyle bakalım. Ben çok zarifim.
Ben çok zarifim. Ben çok zarifim. <laughs>
Gerçekten çok zarifsin. Teşekkür ediyorum. Bayılıyorum. Ben bu tatlı sayemle ders yapmak benim için o kadar keyifli ki. Çok güzel. Bana gönderdiği videolar olağanüstü güzellikteydi. Takıldığım anda tam da o sırada ay.
Takıldığım anda, tam da o sırada kelimeleri uzatarak söylüyorum. Takıldığım anda.
En sevdiğiniz şarkıyı açın, sonra da onun eşliğinde bunu söyleyin. Ne güzel olur. Ama hazır mısın? Yüzüne kocaman bir gülümseme yerleştir bakalım. <laughs> Evet, hadi dans et, dans et, dans et, dans et. Dın dın, dın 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 dın. Takıldığım anda tam da o sırada kelimeleri uzatarak söylüyorum. Sıra sende.
Takıldığım anda, tam da o sırada kelimeleri uzatarak söylüyorum. Takıldığım anda, takıldığım anda, takıldığım anda kelimeleri uzatarak söylüyorum. Sen, ben de yapabilirim, ben de yapabilirim, ben de yapabilirim. Yeteneklerimi geliştireceğim, çalışacağım, çalışacağım. Umudumu asla, asla, asla kaybetmeyeceğim, kaybetmeyeceğim, kaybetmeyeceğim. Okudum ve kabul ediyorum.
O zaman bu.